Kızım, kızım menen, kızım ile damatım çok kavga etmiş, büyük kavga etmiş. O kavgada öfke anında e, damatım beş kere üç talak vermiş. Bunun geri dönüşü var mı? Bunların güzeller güzel iki tane kızı var. Kızları için, çocukları için, evlatları için nasıl bir hayatın devam edebilir? Bir sağlam bir şey yolu var mı? Olsa bir yol gösterir misiniz?
Evet, e, herhalde Özbeksiniz.
Yok, ben Kırgızım.
Kırgızsınız.
Burada evet Kırgızım.
Tamam. Tamam. Çünkü <laughs> dilinizden anladım bir şey, Özbek, Kırgız olabilir diye. Şimdi şöyle hanımefendi, e, üç talakla boşanma alimlerin çoğuna göre boşanma gerçekleşmiş oluyor.
Evet. Efendim.
E, yapılacak bir şey yok doğrusu. Dini açıdan söylüyorum ben. Ama bazı alimler e, bir andaki üç talakın bir talak yerine geçtiğini de söylüyorlar. Böyle bir görüş de var. Bazı alimler bu görüşü de özellikle ortada çocuk varsa, bir sefalet oluşacaksa, bir perişanlık oluşacaksa, çocuklar babasız, annesiz işte sağa sola savrulacaklarsa bu gibi hallerde üç talakın bir talak yerine geçtiğini, bir meclise yapılan üç boşamanın bir boşama yerine geçtiğini söyleyen alimler var. Biz de bu gibi hallerde, yani aile bir ailede ciddi bir kriz yaşanacaksa, bir, bir felaket yaşanacaksa ailede, doğrusu zayıf olmakla beraber bu görüşü tercih ediyoruz ve bu görüşü söylüyoruz. Ee, kanatıma göre yeniden bir araya gelirler, iki şahit huzurunda nikahlarını tazelemelerinde fayda var diye düşünürüm.